KORKUNÇ BİR İHMALİN HABERİ VAR SIRADA. Daha 10-15 yaşında çocuklar sorumsuz anne babalar yüzünden otomobillerin, kamyonların direksiyonuna geçip mahallede terör estiriyor. Son kazada sokakta oynayan 3 çocuk ölümden döndü. Mahalleli bir kez daha isyan etti.
Bıktık yani, bıktık.
Bir anda araba geldi. Son anda arkadaşımı kaldırıma çektim ben de.
Küçük çocuklar mı araba kullanıyor efendim?
Küçük çocuklar 7 yaş, 10 yaş.
İddiaya göre mahallede ayakları daha pedallara bile yetişmeyen çocuklar hep direksiyon başında. O sorumsuzluk neredeyse bir felakete yol açacaktı. Görüntüler mahallelinin isyanının ne kadar haklı olduğunu gözler önüne serdi. İddiaya göre Avcılar Yeşilkent Mahallesi sakinlerinin başı çocuk yaştaki sürücülerle dertte. Son olarak yine çocuk yaştaki bir sürücü ayakları daha pedallara bile yetişmiyorken bir kamyoneti kullanıyordu. Tam bu noktada 3 çocuğu altına alıyordu. İşte o 3 çocuk ölümden döndü.
Bisiklet sürüyorduk. Araba bir anda geldi öyle.
Sen kaç yaşındasın?
8.
Gidiyorlar buradan dönüyorlar, geliyorlar. Böyle buralarda kaydırıyorlar, mahalleye gidiyorlar.
Kaç yaşlarında çocuklar bunlar?
12-13.
Çocuklar neredeyse kucaktan alıyorlar, direkt arabaya bindiriyorlar.
Çocuk yaştaki sürücü hemen sol tarafımdaki işte bu yokuştan geldi. Bu viraja girdiğinde hakimiyeti bir anda kaybetti. Önünde de çocuklar vardı. Sokakta oynuyorlardı, bisiklete biniyorlardı. Direksiyonu sağa kırınca işte bu noktada park halinde duran bir otomobile çarptı. O otomobilde bu duvarı yıkarak bahçeye girdi.
Araba olmasaydı direkt içeri giriyordu yani. Mutfağa kadar girebilirdi.
Başka arkadaşların da var mıydı yanında?
Hasan Ali falan vardı, Şura vardı.
Korktun mu?
Evet.
Karşı taraftan gelen araba direktmen bizim evimize girecekti. Eşim ve çocuklarım son anda ölümden kurtuldu. Anlatamam yani, o kadar korktum ki.
Mahalleli isyanın eşiğinde, yollarda terör estiren çocuk sürücüler yüzünden sokağa çıkamaz oldular.
Döndüğüm zaman çocuk arabanın altında sürüklenerek geliyordu.
Kaç yaşında?
3 yaşında daha.
10 yaşında çocuklar araba kullanıyor. Adam vurdu gitti. Hiç böyle bile inip bakmadılar. Ne oldu? Kim öldü? Kim kaldı?
Bir de kaçıyor değil mi efendim?
Evet, kaçtı gitti.
Yeşilkent Mahallesi sakinleri daha vahim sonuçlar yaşanmadan bu sorumsuzluğa karşı önlem alınmasını istiyor.
Şöyle çocukların eline veriyorlar arabaları, şöyle çocuklar yapanlar.